Çarşı pazar devamlı geziyorum. İlçe başkanlarımıza da bu talimatı verdim.
Süper.
En az haftada iki gün pazarda olacaksınız. Vatandaşımızın içinde olacaksınız. Ee, feedbackler de alıyoruz. Hı. Ben de gidiyorum. Yani öyle hani çarşıya pazara inemezler falan diyorlar ya. Yo, biz her yerdeyiz ve çok da olumlu karşılanıyoruz. Daha çok gelin diyorlar hatta.
Hı hı.
Daha çok sizi burada görmek istiyoruz. Teşkilatımızdan da aynı geri dönüşler alıyoruz. Biz, çünkü biz bu ülkede tarih yazdık. Bizim kadar alnı açık, bizim kadar vatandaşımıza hizmet eden, bizim kadar özgüvenli olması gereken hiçbir teşkilat yok. Net ifade ediyorum. O yüzden biz bu hikayeyi devam ettireceğiz.
Doğru.
Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde hikayeyi yazmaya devam edeceğiz. Ve mesela çarşı Kadıköy girişinde bir hanımefendi bizi, ya dedi bu on altı E mi bir otobüsten bahsetti. Bu otobüs dedi gelmiyor artık dedi ya. Bu minibüslere dedi mahkum olduk biz dedi. Büyükşehir'den istiyor.
Önemli bir sorun. Evet.
Büyükşehir'den bekliyorsunuz değil mi dedim. Evet dedi. Bakın dedi bizi dedi çantada keklik görüyorlar dedi.